Ebeveynlik ve aile bütün edebiyatlarda her zaman için konu edilmiş bir mesele. Hakeza bizim edebiyatımızda da böyle. Tabii günümüzde özellikle Avrupa'da aile kavramı, yani bizde de değişiyor ama orada çok daha hızlı bir şekilde değişiyor. Yani geleneğe baş kaldırı diyeceğim ama geleneğe baş kaldırı da aslında yüzyıllardır gelen bir şey ve günümüzde de işte bu değişen aile, son tüketim toplumu, kapitalist toplumda ailenin geldiği noktadan sonra da başka yerlere ilerliyor artık. Buna belki bir baş kaldırı var diye düşünüyorum ben özellikle Avrupa edebiyatlarında. İşte bütün ailenin bir araya gelip televizyon seyrederken yemek yemesi gibi bize pazarlanan, ne bileyim belki ellilerden itibaren bu hani özellikle Amerikan filmlerindeki buradan başka yerlere gitmeyi düşünen bu kapitalist aile tanımına getirilen farklı yorumlar var. Tabii kapitalist ailenin bize yansıma şekli ya da işte bütün dünyaya yansıma şekli işte kadınlığa ve erkeğe farklı roller biçiyor olması ve bir şekilde aslında erkeğe biçilen rolün işte dışarıda para kazanması ve kadına biçilen rolün de artarak hem dışarıda para kazanması hem de içeride aileyi toparlamaya çalışması. Yani kapitalist düzenle gelen kadının üzerinde çok daha fazla yükün artıyor olması. Tabii edebiyatta da bunu resmeden ve işte buna karşı çıkan bir takım işte hikayeler görüyoruz ya da filmlerde olsun, romanlarda olsun. Bu yüzden kadının yükünü özellikle azaltabilecek aile formülleri geliştirilmeye çalışıyor.